Çok şükür, çok şükür. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nerede kaldınız ya? Sabah oldu.
Ya hiç sorma kardeşim. Sabaha kadar sorgu falan işte. Neyse bitti çok şükür.
Geçmiş olsun.
Aa, eyvallah.
Ya Osman, bu sizin adam hala aramadı. Hani sen bir arasan filan.
Ararız kardeşim. Bu saatte adam mı aranır? Bak ekmek aldık taze taze çıtır. Buzdolabında da bir şeyler var. Hadi kalkın hazırlayın, kayıntı yapalım.
İyi yapmışsınız. Kendinize ekmek almadınız mı?
Ya doyarsın, mutfakta da var ya. Ben bir çay koyayım, başım şişti emniyette ya.
Neden basmışlar sizin mekana?
Alacak verecek davası paşam.
İyi yırtmışsınız.
Daha yırtmadık. Hele şu malı koyalım. O zaman yırtacağız hep beraber inşallah.
İnşallah. Kutay, şu Nihat Hatipoğlu hocanın sesini açsana. Huzur, huzur.
Manda nerede?
Üç tane ceset var. Eğer izin verirseniz incelememizi
Şimdi hem yandık hem de bittik. Aç şu telefonu. Aç Cemal.
Oksana haber geldi kesin.
Kim arıyor aşkım?
Dur bakayım. Arnavut bu. Sabahın köründe ne arıyor? Uyumamış bu ibne? Efendim Arnavut.
Televizyonu aç.
Ne televizyonu lan?
Ya sen televizyonu aç.
Oğlum şimdi sen sabah sabah kadın programlarına mı sardın lan Arnavut?
Ya ne programı? Haberlere bak, haberlere.
Ne haber oğlum?
Adamlar kaza yapmışlar, ölmüşler.
Hangi adamlar lan?
Ya şu bizim malı götürenler. Bir de bizim malı onlara götüren adam var ya. Onda cesedi var arabada, totalde 3.
Nasıl?
Ah ah Cemal. Bitirdin beni, bitirdin. Servetim gitti, servetim.
Servetine sokayım ulan. Sabah sabah gözümüzü açtık, 3 tane ceset diyorsun ya.
Sen görürsün sabah sokmasını, lokmasını. Bir de Salih'in hoplatmasını.
Aşkım ne olmuş?
Ebeninki olmuş.
Benimki ne?
Kumanda nerede?
O ne ya? Bizim bıraktığımız araba değil mi?
Aa, o ölen adamlar kim ya?
Yusuf ne oluyor oğlum?
Lan yoksa bu adamlar arabayı bulup da o adamları siz sanıp öldürdüler mi lan yoksa bunları?
Şimdi çakralarımızı açıyoruz. Bütün negatif enerjileri topluyoruz. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Hepsini yakalayıp atıyoruz.
Bana bak lan astrolog. Budist tapınağına çevirdin lan burayı sen.
Lütfen Cemal Bey, alanımıza girmeyin. Negatif enerjileri yok ediyoruz.
Sana var ya burada bir pozitif enerji yüklerim. Çık git şuradan hadi. Of! Of! Ya Oksana nereden buldun sardın başımıza bu herifi ya?
Efendim?
Patron, akşam Osman diye biri aradı. Ellerinde sağlam Osmanlı'ya ait mal varmış.
Oğlum bana niye haber vermiyorsunuz ya?
Ulaşamadık patron.
Kimmiş bu herif?
Osman.
Kim?
Osman Nuri Bulut.
Osman Nuri Bulut mu? Ver bakayım şunun telefonunu.
Veriyorum patron.
Siz depoya geçin, ben oraya geliyorum.
Neymiş Cemal?
Haberimiz olmadan ortalıkta tarihi eser dolaşıyormuş, hem de yüklü miktarda.
Bu bir oyun olmasın Cemal.
Baksana. Çocukken çok oyun oynadım ben. Eğer bu bir oyunsa ortalık karışır. Hadi hazırlan, gidiyoruz.
Depoya mı gidiyoruz?
Evet. Hadi çabuk.
Lan Osman.
Ha.
Deminden beri senin telefon çalıyor lan.
Harbiden ha. Lan buradaymış hissetmedim ha. Evet, numarayı tanımıyorum.
Aç abi aç, belki malları alacağın adam.
Alo, buyurun.
Osman Nuri Bulut.
Buyurun benim.
Ben Toto Cemal. Beni aramışsınız.
Şişt, Toto Cemal, Toto Cemal. Evet Toto Cemal Bey. Sizinle bir yüz yüze görüşmek isterdik müsait olduğunuzda.
Konu?
Konu işte tarihi eser, toprak mahsulleri, madeni vesaire falan filan. Ayıktınız?
Anladım. Nereden buldunuz beni?
Bir ortak arkadaşımız vardı, Sülük Kenan.
Anladım.
Yardımcı olacağınızı söyledi de kendisi. Şimdi Toto Cemal Beyefendi, yanımda Mısır'dan 3 tane kardeş var.
Mısır?
Ülke.
Biz araba markası demedik.
Bizde 4 tekeri var demedik.
Ama 8 ayaklı olduğunu söyledin.
Ya <laughs> Toto Beyefendi, siz de ne fena çıktınız yemin ediyorum. Siz benden Mısır'daki piramitleri isteyin, söküp getirmezsem adım Osman Nuri değil. <laughs>
Elindeki Osmanlı mı?
Biliyorsunuz bu aralar revaçta Osmanlı var yani.
Peki bak kardeşim. Şimdi saat 10. Saat 2'de Selçuklu Caddesi Sultanbeyli'deki lojistiğime geliyorsunuz. Orada konuşuruz, tamam mı?
Tamam Cemal Bey. 2'de görüşürüz. Hürmetler. Eyvallah. Lan oldu bu iş. Toto Cemal'le buluşuyoruz.
Aa, lan manyak, bu mısır ne iş?
Lan ne bileyim ağzıma öyle geldi işte. Mısır'dan getirmişsiniz hesabı falan filan.
Lan ne patlak mısır adamsın ya.
Şş. O ne lan öyle palyaço gibisin? Hadi kalkın üstünüze de bir şey giydirelim. Bir insana benzeyin ya.
Osman kardeş, önce götümüze bir don alalım. Param var cebimizde.
Aslanım sen rahat olsana. Geçen bir babaya manevra yaptım en kalınından. Cüzdan tık hop Indira Gandhi. <laughs> Hadi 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 kalkın.
Bunu bir yolluk yapsaydım ya.
Abadi bu hangi kabileden lan? Ha? Jivarolardan falan olmasın bu kafa kesip küçültenler var ya. Ara şu Cemal'i, gözünü seveyim çözsün bizi ya.
Gelince sen söylersin.
Ya sırma saçlı güzel gözlü kardeşim. Bak kadın hasta ve yaşlı. Biraz vicdan ya. Ne olur biraz vicdan.
Bana bak bayan. Teyzenin oğlu bizim arabayı ve onun içindeki malları almış. Onları getirmeden Cemal abi hiçbirinizi salmaz.
Onları var ya bir elime geçireyim. Yemin ediyorum Allah yarattı demeyeceğim.
Ne yapacaksın oğluma?
Ya bir sus be teyze be. Akşamdan beri kafamı silip süpürdün ya. Senin oğlun çok suçlu, sen sus.
Benim oğlum suçlu değil. Benim oğlum namuslu. Kimsenin malında mülkünde de gözü yoktur oğlum.
Ha, tabii tabii kimsenin malında mülkünde gözü yokmuş. O senin pezevenk oğlun ve şerefsiz arkadaşı benim tam 110 bin liramı çalıp Beyoğlu'nda barlarda dansöz oynatmışlar be. Sen ne diyorsun ya?
Ne? Bunu Kutay mı yapmış?
Ne? Bunu Kutay mi yapmış? Mescit yaptırmış.
Aferin benim oğluma. Bak mescit yaptırmış.
Ya ne mescit anne ya? Ulan Kutay. Umarım böyle bir şey yapmamışsındır.
Şş, kızım, bak Kutay hiç böyle bir şey yapar mı? Mescit yaptırmış oğlum. Hiç dansöz oynatır mı o? İftira, iftira.
Tanıyamamışım demek ki anne. Baksana küçük beyefendi hala bizi arayacak.
Tanı işte şimdi. Ayrıca bu teyze de Alzheimer falandır ha. Kütah'yı görse yemin ediyorum tanımaz. Cemal girsin amca diye üzerine atlar.
Kapa çeneni be, zevzek.
Sus be pis varoş. Bana bak abadi. Al beni şuradan bir yere gözünü seveyim. Ofis mofis yok mu ya? Salı pazarı gibi. Bu ne lan?
Kesin lan.
Toto'nun mekanına gittiğimizde kimi görürseniz indiriyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Tamam abi.
Salih, bence temiz iş yapalım. Evleri, mekanları, nereleri varsa çekelim bombanın pimini, patlatalım. Kökünden temizlik olsun.
Öyle olmaz. Daha mallar yok ortada. Bence bu Toto Cemal her şeyi önceden kesin planladı. Bize resmen oyun oynuyor. Her şeyi düzmece. Ama ben yemem. Mekanı basıp da mesajımızı gönderdim mi? Yürüyün. İmza atma zamanı.
Ya Badi daha önce neden akıl etmedik bunların ağzını bağlamayı ya?
Bir sus Senegal ya. Bunların ağzını bantladık, bir de seninle uğraşmayalım ya.
Ya ne dedim ki abi ya?
Bana bak ulan sincap. Arabayı bulduk. Seninkiler kaza yapmış. Hepsi kaput. Feyyaz aç şunun ağzını. Bu adamlar mı lan senin adamların?
Yo bunlar değil abi.
Bana bak Ethem. Bu tezgahın içerisinde misin lan sen?
Abi vallahi benim bir şeyden haberim yok ya. Bırak beni gideyim ya.
Oğlum bu tezgah çoluk çocuk işi değil. Ne biliyorsan bana anlatacaksın hepsini.
Abi Kur'an çarpsın bir şey bilmiyorum. Yemin ederim bir şey bilmiyorum ya.
Ethem niye buradayım ben biliyor musun?
Neden?
Eğer bildiğin her şeyi anlatmazsan 2 dakika sonra beynini patlatırım senin.
Abi vallahi billahi bir şey bilmiyorum. Gözünü seveyim beni boş yere burada tutuyorsun ya. Hiç mi hukukumuz olmadı seninle ya?
Ethem 2 dakikan başladı.
Abi bokunu yiyeyim, gözünü seveyim yapma ya. Ya abi benim sana hiç mi kıyam olmadı ya? Geldim benim oraya depona doldurdum. Yedik içtik beraber ya. Senin şu yaptığına bak bana ya. Ağlatacaksın koca adamı ya.
Cemal abi telefon.
O mu?
O arıyor.
Anne!
Söyle annem.
Kimsiniz?
Ha bir de kimlik doğrulayacağız seninle öyle mi?
Ya anneme sözüme ne yaptınız?
Oğlum annen de sözüm de elimde. Aç Feyyaz.
Kutay. Kutay.
Duydun değil mi? Bana bak aslanım. O mallarla o arabayı bana getirmediğin takdirde bunları burada boğarım, çöp konteynerine atarım, oradan toplarsın anladın mı?
Yalvarırım yapma, neredesiniz?
Nerede miyiz? Ha bir de sana adres vereyim ben.
Dayıcım sen hiç uğraşma, ver bana konum atayım ben.
Lan yürü.
Abi vallahi bak biz arabada ne olduğunu bilmiyorduk. Söz akşam malları teslim edeceğiz. Yeter ki annemle Felek Naz'a bir şey yapmayın.
Neredesiniz oğlum siz?
Abi biz İstanbul dışındayız. Ama yakın.
Bana bak. Akşam saat 8'de o çalıştığınız yer var ya Ethem'in istasyonu. Oraya istiyorum sizi. Anladın mı? Bu telefon bende. Şimdi kapatıyorum. En ufak yaptığım bir yanlışlıkta yerim seni.
Anlaşıldı abi. Anlaşıldı.
Hayırlı evlatmış. Hadi gidelim.
Toto, söyle de beni çözsünler bak. Benim hiçbir suçum yok gördün.
Seninle daha işim bitmedi Ethem. Lazımsın bana, lazım. Bunlara mukayyet olun. Hadi gidelim.
Yalnız iyi dedin ha İstanbul dışındayız diye. Ne diyor çakal?
Malları getirmezseniz annenin de sözlüğünü de öldürürüm diyor.
Denyo'ya bak. Bir cacık yapamaz. Aha şuraya yazıyorum kardeşim. Toto abime bir ulaşalım. Her şey düzene girecek. Hiç merak etme sen.
İnşallah.
Yalnız şu sizin patron var ya, o da bayağı maşallah gayrimeşru kovalıyormuş ha. Filmler çeviriyorsa artık kimle? Dalgasında dümeninde yemin ediyorum. Ah ulan ah. Şu Toto Cemal'e malları bir teslim edelim. O saat 8 olayını da ayıktırayım üstüne. Bak ondan sonra annenle nişanlını tereyağından kıl çeker gibi nasıl çıkarıyoruz. Sen hiç merak etme, gönlünü rahat tut.
İnşallah.